Kabine sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni tatil kararını duyurdu. Kurban Bayramı tatilini takip eden günler ile 15 Temmuz arasındaki çarşamba ve perşembe günlerinin idari izin kapsamına alınacağı haberini sizlerle paylaşmak istiyorum, şeklinde konuştu. Kurban Bayramı ikramiyesi için sabırsızlık başladı. Kurban Bayramı öncesinde verilecek olan bayram ikramiyesi ne zaman yatacak, ne kadar verilecek? Emekli, dul ve yetim aylığı alanları ilgilendiren bayram ikramiyesine zam var mı? Yılda iki kez verilen bayram ikramiyesi hakkında merak edilenleri bir araya getirdik. İşte Kurban Bayramı öncesinde bayram ikramiyesi bilgileri. İdari izin kullanan çalışanlar için bayram tatili Arefe günü ile birlikte 9,5 gün oluyor. 2022 Ramazan Bayramı ikramiyesi 1100 Türk Lirasıydı. Kurban Bayramı ikramiyesi ile ilgili zam açıklaması yapılmadı. Kurban Bayramı 9 Temmuz'da başlayacağından dolayı Temmuz'un ilk haftasında bayram ikramiyelerinin yatırılması bekleniyor. Konuya ilişkin net tarih belirlendiğinde haberimize ekleyeceğiz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.